Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ev sahipliğinde, Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği işbirliğiyle, Kırım Tatar halkının milli lideri Mustafa Kırımoğlu'na ithaf edilen Vatana Adanmış Bir Ömür, Mustafa Kırımoğlu adlı kitabın tanıtım toplantısı düzenlenecek. on sekiz Aralık iki bin yirmi beş Perşembe günü gerçekleştirilecek programa, Kırım Tatar halkının milli lideri Sayın Mustafa Kırımoğlu da katılacak. Y T B bünyesinde yayımlanan eser, Mustafa Kırımoğlu'nun yaşam öyküsünü merkezine alırken, Kırım Tatarlarının sürgün, direniş ve vatan hasretiyle şekillenen tarihi mücadelesini ele alıyor. Kırım Tatarlarının milli mücadelesinin hafızalarda canlı tutulması ve gelecek nesillere aktarılması amacıyla hazırlanan kitap, aynı zamanda Kırımoğlu'nun halkı adına verdiği uzun soluklu mücadelenin bir vefa örneği olarak öne çıkıyor. Tanıtım ve Vefa programı, on sekiz Aralık iki bin yirmi beş Perşembe günü saat on beşte Y T B Anadolu ve Rumeli Kültür Sanat alanlarında gerçekleştirilecek. Program, basın mensuplarının katılımına açık olacak.